Selam.
Pelin, senin ne işin var burada?
Seni burada yalnız tek başına bırakmak istemedim. Tatam. Aç mısın? Mesela bize bir peynir tabağı hazırlayabilirim. Tamam. Büyükada'daki yalının havuzunda boğuluyordum, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Beline kadar gelen suda boğulmak üzereydin.
<laughs> Evet ama söyle kimin yüzünden? Hı?
Kabul ediyorum. Benim yüzümden.
Evet, senin yüzünden. Ne yaşadıysam zaten senin yüzünden. Havuza içelim. Macit. Macit.
Pelin?
Hadi kalk, kahvaltı hazır. Çok bekletme beni. Seni uykucu, saat kaç oldu? Hadi hemen otur, çok acıktım.
Bunları sen mi hazırladın?
Evet. Uzun zamandır birlikte vakit geçirememiştik. Dün gece çok eğlendik ve güldük.
Öyle mi? Hiç farkında değilim. Çok içmişim, başım ağrıyor.
Sızdın zaten. Seni yatağa ben taşıdım ama çok ağırmışsın.
Sen nerede uyudun?
Salonda. Zaten sabah olmak üzereydi. Her yerim tutulmuş.
Bugün şirkette ikimiz de döküleceğiz.
Evet.
Evet. Harika. Teşekkür ederim. Sana afiyet olsun. Benim çıkmam gerekiyor.
E ama kahvaltı edebilirdik en azından.
Ben şirkette hallederim.